Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim bu cuma yani 5 Ocak'ta gelecek aktüel ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Arkadaşlar katalog tek fiyat olarak fiyatlarına göre kategorize edilmiş. İlk olarak 29 liralık ürünlerle başlayacağız. Size sadece ürün özelliklerini söyleyeceğim. Ne alırsan 29 lira. Paşabahçe'den tuzluk biberlik ikili olarak satılacak. Dekoratif sukulent çeşitleri geliyor. Her bir seçenek 29 lira. Kadınlara da Welsoft patikler gelecek 35-40 numara aralığında. Çilek organizer var arkadaşlar, plastik ürün. Çocuklar için de Welsoft patik seçenekleri olacak. Farklı renk seçenekleri var. Yine farklı renklerde Okyanus Home markasından limon presler var arkadaşlar. Üçlü peşkir kurulama bezi seti 30 santime 50 santim her biri üçlü olarak satılacak yine 29 lira. Farklı renk seçenekleriyle çok amaçlı meyvelikler geliyor. Çift renk kaseler olacak plastik ürünler 3 litre kapasiteli, her biri 29 lira. Kumtel Turbo Cam Ankastre set var arkadaşlar. Üçlü takımlar 6500 lira. 29 liralık ürünlerden devam ediyoruz. Farklı renk seçenekleriyle iki bölmeli kaşıklıklar var. Tamamı plastik manuel su pompaları geliyor. Toprak dolma kapağı da var arkadaşlar 29 liralık ürünlerde. Hobby Life'tan kum saati model turşuluk zeytinlikler gelecek. 50'ye 70 standart ölçülerde yastık alezleri de 29 lira. Hobby Life'tan bölmeli bitki çayı kutuları var arkadaşlar. İç kısmında farklı renk seçenekleri var. 5 Ocak'ta Arnica'dan elektrikli süpürgelerde BİM'de 750 watt gücünde 2700 lira. 59 liralık ürünlere geçtik arkadaşlar. Bu ürünlerde ne alırsan 59 lira. Sürgülü süzgeçler var 2,5 litrelik farklı renk seçenekleriyle geliyor. Karma silikon ürünler olacak. Kek kalıpları, hamur matları ne alırsan 59 lira. Kadınlar için peluşlu çapraz terlik çeşitleri farklı renk seçenekleriyle. Çocuklar için de polar altlar gelecek 5-12 yaş aralığında çeşit çeşit ürünler. Porsiyonluk toprak güveç altılı olarak satılacak. Manyetik yazı tahtaları da geliyor arkadaşlar. 99 liralık ürünlere geçiyoruz. Ne alırsan 99 lira. Paşabahçe heybeli çay seti 8 parça 4 kişilik ürün. Oval saklama kabı çeşitleri gelecek. Üçlü olarak satılacak. Markası Saban arkadaşlar. Rakle'den de ayaklı boyalı meşrubat bardak var. İkili takımlar 99 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yine Rakle'den ayaklı boyalı kahve yanı su bardağı var. İkili takımlar yine 99 lira. Tül perdeler geliyor. 145 santime 250 santim ürünler. Glass in Love'dan süzgeçli cam demlik 900 mililitrelik ürünler. Hobby Life'tan da matara var 730 mililitrelik.
Paşabahçe'den de cam kapaklı borcam tencere 2100 cc. Oval tepsiler desenli ürünler 30 santime 43 santim. Kadın ve erkekler için farklı renk seçenekleriyle yağmurluklarda 99 lira arkadaşlar yine. Flanel ev botu var 37-40 numara aralığında kadınlar için geliyor. İçleri peluşlu. 7-10 yaş aralığında çocuklar için Welsoft kapüşonlu sweatshirtler gelecek, cepli ürünler. Molinella'dan da lastikli çarşaflar olacak. Tek kişilik ürünler arkadaşlar 99 lira. Philips'ten yeni nesil elektrikli akıllı düdüklü tencere var. 1000 watt gücünde ürün, 2 yıl garantisi var. Fiyatı 3000 lira. Katlanır yatakta 5 Ocak'ta BİM'de arkadaşlar. 90 santime 190 santim tek kişilik ürün 999 lira. Şimdiki ürünler 149 lira arkadaşlar, ne alırsan 149 lira. 3 katlı raf ünitesi geliyor. Beyaz renkte gelecek. Ekmek kutusu var arkadaşlar, plastik ürün, rattan model. Cam kurabiyelikler 26,5 santim uzunluğunda çam ağacı model ürün. Standlı servis seti gelecek 6 parça. Kepçe, kaşık, kevgir tam set arkadaşlar. Fiyatı 149 lira. 9 parça mutfak seti var. Karışık renkli ürün. Ölçü kaşığı, büyük badyalar, süzgeçler toplam 149 lira. Pedallı çöp kovaları olacak 5 litre kapasiteli metal ürünler. Philips'ten buhar kazanlı ütü çeşitleri var, farklı renkleri var. 2 yıl garantili 3800 lira. Yine Philips'ten sakal düzeltici geliyor arkadaşlar. Şarj göstergeli ürün, fiyatı da 439 lira. Melamin kek fanusu ve spatula olacak Benante markasından 149 liralık ürünler arasında. Molinella'dan lastikli çarşaf var, çift kişilik ürünler farklı renk seçenekleriyle 149 lira. Yine farklı renklerde Welsoft TV battaniyesi çeşitleri de geliyor 149 lira. Welsoft kapüşonlu sweatshirtler kadınlar için, beden tablosu verilmiş arkadaşlar. Small'dan X large bedene kadar var. Fiyatı 149 lira. Erkekler için de Welsoft kapüşonlu sivitler olacak. Small'dan X large bedene kadar 149 lira. Heifer çubuk blender 1500 watt gücünde 2 yıl garantisi var 400 lira. Molinella'dan koltuk örtüsü 170 cm 310 cm ölçüsü var. Koyu renkte püsküllü 149 lira. Hayvan figürlü panduflar geliyor kadınlar için. Her bir seçenek 149 lira. Molinella'dan masa örtüsü olacak 140 cm 180 cm görseldeki model gelecek 149 lira.
HP'den notebooklar gelecek. 256 GB SSD'si var arkadaşlar. 11.429 lira. Yarım fermuarlı Polaris'ler geliyor erkekler için birçok farklı renk seçeneğiyle 149 lira. Kadınlar için de iki farklı renk seçeneğiyle yarım fermuarlı Polaris'ler var 149 lira. Tecno Spark 10 cep telefonu geliyor. 128 GB ürün, farklı renkleri de gelecek 5700 lira. Casper Via M30 Plus cep telefonu da bu cuma BİM'de olacak arkadaşlar 4600 lira. Philips'ten hızlı şarj aletleri 199 lira. Televizyonlara da bakalım arkadaşlar. Northman 55 inç Ultra HD 4K Android TV'ler var, 140 ekran ürünler. 2 yılda garantisi var, 11.000 lira. Dijitsu'dan da 43 inç Full HD Android Smart TV'ler olacak, 109 ekran ürünler 5800 lira. Xiaomi TV Box var, fiyatı 1649 lira. Bir diğer televizyon LG markasından 55 inç 4K Ultra HD Webos Smart TV 139 ekran ürün 19.000 lira. Dijitsu'dan da 65 inç Ultra HD 4K Webos TV'ler 165 ekran 14.800 lira. Stanley termos çeşitleri geliyor. 1 litrelik ürünler, farklı renkleri var 1000 lira. Luxell'den XX Large Fast Fryer 7,5 litre kapasiteli yağsız fritöz, fiyatı da 2500 lira. Philips markasından el fenerleri olacak 149 lira. Lisanslı Eva yazı tahtası çeşitleri var. LOL Surprise var, Sonic, Paw Patrol gibi seçenekler her biri 29 lira. Lisanslı puzzle'lar 100 parçalık ürünler 29 lira. Blok zemini gelecek 25,5 santime 25,5 santim kara ürün 59 lira. Hot Wheels Monster Trucks arabalar seçeneklerin her biri 149 lira. Batman lisanslı oyuncak helikopter geliyor 59 lira. Blok set olacak saklama kutulu 288 parça toplamda 149 lira. Go Kid markasından mega çubuklar 200 parçadan oluşuyor 99 lira. MGS oyuncaktan da mini ork gelecek 99 lira. Aya Toys'tan sürtmeli şehir araçları, itfaiye aracı, çöp kamyonu gibi her bir seçenek 99 lira. Animals ve hayvan arkadaşları iki parça 149 lira. Soft atış seti de olacak görseldeki tam takım 149 lira. Airport havaalanı oyun setleri var 99 lira. Nostaljik oyuncaklardan Tetris oyuncağı da geliyor 59 lira. Ahşap Mikado oyunu var arkadaşlar 59 lira. MGS oyuncaktan tamirci dükkanı gelecek görseldeki set 99 lira. Işıklı sesli trafik lamba setleri var 99 lira.
Jurassic World lisanslı bükülebilir dinozorlar adet fiyatı 149 lira. 3-6 yaş arası beyin geliştirme seti var Yükselen Zeka'dan. Üçlü yazsil kitap seti 149 lira. Pilli istasyonlu tren setler olacak 99 lira. Lisanslı oyuncak ATV araçları var 59 lira. Luna ve evcil hayvan setleri de geliyor. Kartel oyuncak 149 lira. MGS'den yazı tahtası olacak görseldeki ürün 59 lira. Smartland Duck marka oyun hamuru seti var, fiyatı 59 lira. GoKidi marka blok oyuncak 56 parça 149 lira. Evet arkadaşlar, sevdiklerinizle birlikte huzurlu mutlu bir yeni yıl diliyorum sizler için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.